Baygın düşerim gece yarısı, bulunurum bir gece sokak arasında. İyiyim derim hep çünkü anlamaz kimse içimdeki ya yangını. Taşı tonla günahı sırtımda, küstü meleklerim yok umut ya. Cehennemi gördüm bu sokaklarda, o yüzden dünya bana hiç masum değil ah. Beynimde şeytan fısıldar, her gün savaşlar başlar yeniden. Yok bir işim yok bu kadınlarla, yok bir işim yok bu yalanlarla, yok bir işim yok kara paralarla, yok bir işim yok bu ortamlarda. Gezinirim geceleri bu sokaklarda, kulaklığımla ve sigarayla. Genç ve ölü bu sokaklarda, genç ve ölü paranoyalarla, genç ve ölü kara kabuslarla, genç ve ölü çürük karakollarda. Genç ve ölü bu sokaklarda, genç ve ölü paranoyalarla, genç ve ölü kara kabuslarla, genç ve ölü çürük karakollarda. Gözlerim kanlı, uykusuz gecelerden, şehrin üstü sis, kalbimse darmadağın heveslerden. Her günüm kavga, her gecem dert, yazdığım satırlarda gizlenir hayatın tokatları sert. Para için satılır özgürlük, hani nerede senin kurduğun düş? Satılır hepsi birazcık para, birazcık saygı ve de birazcık es. Yok gururu yok yok umudu, benden uzak dur ne olursun. Genç ve ölü bu sokaklarda, genç ve ölü paranoyalarla, genç ve ölü kara kabuslarla, genç ve ölü çürük karakollarda. Genç ve ölü bu sokaklarda, genç ve ölü paranoyalarla, genç ve ölü kara kabuslarla, genç ve ölü çürük karakollarda. Yanıyorum yanıyorum kül olamıyorum, yürüyorum yürüyorum kaybolamıyorum, İçiyorum içiyorum ama ölemiyorum, uykuya daldım da hiç yatamıyorum. Kafamı da bir türlü susturamıyorum, bu düşünceleri hiç durduramıyorum. Bunlara rağmen de devam ediyorum, çünkü ben bu umuda bağlıyım oğlum. Çocukluğum harcandı, derdimle büyüdüm. Defterim doldu kanla, satırlara öfkemi sürdüm. Geceleri rüyaları kabuslara sürdüm, bazen de arabayı uçuruma sürdüm. Sahte laflar azalmalar, düşmanlarım hiç kazanmazlar. Bitmeyen dertlerse çoğalırlar, çözümleri de orantılı çoğalırlar. Bak hep doldu kül geçmişe, takıldım kaldım eskiye. Yok ümidim yok gelecekten, çünkü o geri döndü gelecekken. Gelecekken. Genç ve ölü bu sokaklarda, genç ve ölü paranoyalarla, genç ve ölü kara kabuslarla, genç ve ölü çürük karakollarda. Genç ve ölü bu sokaklarda, genç ve ölü paranoyalarla, genç ve ölü kara kabuslarla, genç ve ölü çürük karakollarda. Genç ve ölü bu sokaklarda, genç ve ölü paranoyalarla, genç ve ölü kara kabuslarla, genç ve ölü çürük karakollarda. Genç ve ölü bu sokaklarda, genç ve ölü paranoyalarla, genç ve ölü kara kabuslarla, genç ve ölü çürük karakollarda.